Herkese selam. Ben Ömer. RTÜK denmesini daha çok seviyorum. Ne habersiniz be? <laughs> Hmm, şuraya çeksem şunu, orada skill var. Şuraya çeksem orada konuşma balonu var. Şuraya çeksem harita kapanıyor. Nereye çeksem bir dert anlayacağınız. Aşağıya çeksem dikkatimi bozar. Bir de ma şey yerine fight sırasında joystick yerine onu götürürsem sıçarım. O yüzden fazla şey yapmıyorum. Oraya koyayım. Orada dursun. Ee, maşallah yine boş yaparak girdik videoya. Hmm. Yerel no, yerel altı, yerel yedi. Ben de yerel beş. bin iki yüz elli maç beni. Bu arada Feni oynayamamamın sebebi görüyorsunuz bu sezon fazla oynamadım. Yani fazla iyi oynayamıyorum. İp kaçırıyorum. Çünkü bu sezon fazla oynamadım. Genellikle bu sezon üç yüzden fazla maç e, Selena ile attım. Bu sezon muydu? Önceki sezon muydu? Bir sezonda öyle yaptım. A D C bana kaldı. Okey. Al. Peki eski V S üç nasıl yapacak? Bir tanesi Freya gösteriyor, diğeri Minstar gösteriyor. Ee, bir tane savaşçı alabiliyoruz. Freya ne amına koy- Ay, Pfaşa ne amına koyayım. Helcurt kalmadı, okey. Ne kaldı? Açıkta bir bok kaldı. Kulut, Kulut, Kulut amına koyayım. Ya alırlar Kulut'u ya. Almadılar lan. S dört Kulut. O zaman ben bunu salayım moruk. Aynen salayım salayım.
Javar salı Javar. Ama kullanmıyorum. Niye bu kadar uykuluyum lan ben? Ha, tamam. Neyse. Neyse neyse neyse. Eudora alırsa çok pis ederiz. Lancelot alırsa da ezeriz. Ay ananı sikeyim ya. Mide ne alacaksınız merak ettim ben şu an. Varil aldılar. Varil. Ben ona varil diyorum. Valir demek istemiyorum. Selena Modyak. Guinevere var. Akai. Abi yapma. Alma tank. Midden üstte gank gidin. A D C'yi kesin. Zaten öyle yapacağım. Mal gibi bir tip mi var bende? Adamlarda solo yok yalnız. Ha, varmış lan X-Dork. İki tank yapıyorlar. Haklı olarak. Ee, İlhamlı kedi alıyormuş adam önceden. Ee, ben bu adama güvenmem. Bir saniye, benim büyü gücü bekleme süresi düşürme. Aynen. Tamam, benim şey. Selena'da arkadaşlar ürün olarak bekleme süresinden düşürmeye veriyorum. Çünkü o W ne kadar hızlı gelirse ve o ulti ne kadar hızlı gelirse o kadar seri killer alıyorsunuz. O kadar seri maçı döndürüyorsunuz. Evet. Welcome to Epic. Kartal No dokuz Pol Pol. Esenyurt No beş Selena. En son No üçe yükselmiş ve şimdi bir saniye, düşmek bir yerden aşağı düşmek, yükselmek de yukarı doğru gitmek. Şimdi bu ün olarak yükseliyorsun, tamam mı? Ama sayı olarak düşüyorsun. Sıkıntı. Bu bugün iki video atabilirim. Hmm, yani bu videoyu izliyorsanız belki bir sonrakinde ne bileyim kaos, aynen kaos çekeceğim lan. Belki saat on elli bir. Bugün gitmiyor değil mi lan kaos? Hadi inşallah. Kaos'ta fe, e, feni çekmemiz yok mu peki? on sekiz M S Franco. Franco nereye gidiyor? Pireler anasını satayım ya. Mallar, yemin ediyorum şu pirelerden bıktım. Efendim. Ee, Arkadaşlar bakın. E, biz de önceden böyle yapıyorduk. Sonra arkadaşıma mid, mide ya da A D C'ye işte kime lazımsa ona git diyordum. Öyle seri winler almaya başladık. Böyle malca şeyler yapmayın. Sonra küfür yiyorsunuz. Tamam. Tamam, öldü bu öldü. Hop bay bay. Ya bu Selena'yı seviyorum. Nedenini de bilmiyorum bak. Ee, adamın bluesunu çaldım. Güzel oldu. Şimdi üç, iki, bir. Adam büyük ihtimal bluesuna gelecek şimdi. Bak. İzle. Şöyle bir kere daha kesebilirsiniz. Ultisi yoksa. Tamam, teşekkürler kule dışına attığın için. Ya Mister Baskın çıksana. Solo'ya gideyim ben. Ya da gitmeyeyim, ne gidiyorum amına koyayım ya. O mallar orada iki kişi. üç, iki, bir, sıfır. Şu Diggie harbiden de çok tilt eden bir hero ya. O yüzden onu çıkarayım. Ne dersiniz? Bak şimdi. Şöyle de yapabilirsiniz. Gördünüz mü? Önceki videoda yapamıyordum. Bu arada hiçbir şey yapmadım önceki videodan sonra. Hiç özel falan girmedim. <laughs> Ama özel girip cidden kendinizi bu konuda şey yaparsanız, geliştirirseniz eee, daha mantıklı hareket edebilirsiniz oyunda. Bir de şöyle ileri geri yapmasa adam mesela şimdi dört olamayacak. Neden? Çünkü minyon olamadı. Bak şimdi ortalıkta yokmuşum gibi gözüküyor. üç, iki, bir. Kardeşim gelin artık. Bir tur gelin.
Tamam. Çıktım. ikide ikiyi çakıp. Aslına bakarsan alır mıyım onu? Ya abi gelin Allah rızası için. Minstar dört hala dördü geçmiş hala gelmiyor. Aa, aa ne amına koyayım. Oyun vardı bir tane A A diye. Hmm. Şu Valer'in ultisini kullandırtırlarsa ben o Valer'i çıkarırım. G G Ez yazmış arkadaş. Aynen kardeşim. Baya kolay aldınız yani. Nesiniz siz, global mi? Hadi gelin kule altı gelin. Yok vazgeçtim. <laughs> Şu an yaparlar. Tamam. Adamlar yok abi. Selena'da farm'a o kadar değer vermeyin. Yani illa farm illa farm demeyin. Selena çünkü farm hero'su değil. İkinci levelden tek atıyor hero. Evet. Ben büyük ihtimalle öldüm burada. Ee, küfür etmeyeceğim. İkinci videodan küfür etmeyeceğim. Ama amına koyayım şunların yaptığına bak ya. Baksana abi A D C. Hayır yani hiçbir koridor bizde yani hiçbir koridor kendi lane'inde değil. Gank atamıyoruz anasını satayım. Püf, o adamı alırım.
Ee, bu videoyu yedi yüz yirmi p yüklüyorum. Neden öyle yapıyorum? Önceki video üç yüz altmış p yüklenmiş. Ve Mobizen bunu bana sormadı. Yani demedi ki e, şunu yapalım mı? Video hangi kalitede olsun falan demedi. O yüzden üç yüz altmış p inmiş direkt. Direkt. Direkt ne amına koyayım ya. Dilime dolanmış direkt direkt direkt. Direkt işte üç yüz altmış p indir, e, indirilmiş. Bunun için özür diliyorum. Ve ölüyorum. Aynen aynen. S S de atmıyorlar. Mükemmel amına koyayım. Komple bot laner amına koyayım. Adam sıfır ikiye gidiyor, destek gelmiyor. Adam sıfır üç gidiyor, bir bok yapamıyor. A D C'sin sen ya. A D carry yani taşıması gereken o, ben değilim. Yani bir tık benim de. Ben A P carry'im. Onun benden daha çok hasarı olmalı şu ana kadar. Bak şimdi adam saflaştırı kullanmayı bilmiyor, tamam mı? Baksana adam sadece kaçarken saflaştır basıyor. Şey zannediyor. Saflaştır koşmaya yarayan bir şey. Daha hızlı koşuyorsun saflaştır basınca. O da bir tık doğru. Ama ne kadar? İşte sıkıntı orada. Tamam. Ben şunun köşesinde durayım. Hiç deme içemeden. Tamam, aldım onu. Tamam, onu da alırız aslında. Tamam. Valeri'de de oynarım. Ama önce Blue almam gerekiyor. Sonra da rakip Blue'yu çalar mıyım? Ya da Red'i mi çalayım? Bilmiyorum ki. O adam benim hakkımdı şimdi. Kimse demesin yok çalıyorsun, yok şunu yapıyorsun, yok bunu yapıyorsun. Ee, bay bay. Öncelikle. Korktum bir anda geldiklerinde.
Zıkış. Takır tukur vuruyorum ya. Hop. Bay bay. Onlar bana geliyor ama yarı yolda patlıyor. Tamam. Yetişemiyor. Keri gir artık. Kir. Franco çekemiyor. Keri giremiyor. Adam bir üç dört gidiyor. Bir killini kesin beleş almıştır. Merak ettim şimdi kimden çalmış. Adam Fenerbahçe gibi geziyor lan. Pezevenk benim Blue'umu da almış. Keri benim Blue'yu niye aldın? Benim Blue'yu almamış. Rakip Blue'yu da almamış. Nereden buldu lan bu Blue'yu? Teşekkürler. Thank you. Ee, şuradan şöyle. Tamam, o öldü. Tamam, bir killini benden çaldı artık. Manyak yok lan sana. Penta yok lan sana. Adam hala benim gözümde çöp. Tamam gençler. Geliyorum. Rakip Blue'yu çaldım. Yani önemli şeyler bunlar. Şuradan bir M M R çalayım da. Aynen kardeşim, şu anda penta atıyorsun. Adam bak, görüyorsunuz mu Frey'yi? İzleyin. Kuleyi tutmuyor, orada orman kesiyor. İşte bu hata. Ah işte buna hata derim. Bu acıdı. Bir daha dene. Şu, şu sıralar çok Porça izliyorum. Bir de eski videolarını izliyorum. Hep mi feed gelir A Q? A Q değil de. A Q.
Şöyle bir görüş alalım. Tamam. Kuleyi de ben aldım. Ee, şu an aha, kuleye varış attı adam. Ben oraya girdim de boş yere girdim ya. Ha, tamam, asist aldım. Birkaç tane asist almışım. Blue'su almazsa ee, feed diyeceğiz. <laughs> Şaka şaka. Blue alma. Şöyle yazı dursun. Blue'ya girerse yazayım. Tamam, girmedi. Ben de doğdum sayılır. Aynen, tamam. Arkadaşlar, bu konuda hiç kimseye güvenmeyeceksiniz. Ben niye böyle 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 şu an çaldım. Bak, görüyor musun? Biri çalmaya çalışıyor. İyi ya da kötü oynayın. Bu hiç fark etmez. Biri sizin buff'ınızı çalmaya çalışır. Feniyseniz bile yaparlar bunu yani. Ee, orada aslında o ölürdü de. Şu Diggie cidden çok kanser. W'su beni çok pis tutuyor. Bir de adamlara giremiyorum yani. Girsem abi redimi koru. Adam redini alıyor. Korumuyor. Kendini de koruyor. İçine aldı redi. Ben yanlış bu mi girdim? Bir bakayım. Rakibe bir bakayım. Yo, doğru aslında. Tamam. Lan alma redimi. Aldı bile. Ben bu build'i söylemiştim galiba önceki videoda. Umarım söylemişimdir. Söylemediysem yine söyleyeyim. Ee, eğer karşıda bunlar gibi hero'lar varsa yani. Mesela Tigreal var. Adam benden tek yemeyecek bir hero. Şunu giriyorsun. Hem gerçek hasarın hem de kritiğin erken oluyor. Kedi şansını sik. Ee, karşıda ama böyle fazla tank hero'su yoksa şunu giriyorsun. Önce hasarını yükseltip sonra kritiğini yükseltiyorsun. Yani hasarla doğru orantılı olduğu için kritiğin böylece e, maksimum hasara ulaşıyorsun. Ama tam Freya tutuyor orayı. Ee, Yorumlarda beni linç edenler var. Ee, çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Ee, o kadar. Şu an rakip Blue'yu bekliyorum ama çıkmayacak gibi. Çıkmaya pek niyeti yok. Anasını satayım. Oyun rakip Blue ay oyun Blue çıkartırken bu kadar zorlanmamıştır ya. Yalnız bu Lord benim. Yine M M R gelsin. Free M M R'a hayır demem. Freya çalmaya gelirse hata yapar. Ben niye hala Blue ile uğraşıyorum? Çünkü çöpüm. Şöyle. Neyse, bir solo mistik serimiz yok mu be? Tamam. Bu video böyleydi. Hmm, ya da iki video yerine bir maçta iki video mu atsam? Yok ya. Bunu iki kapatayım. Aynen. Hasarı falan da göstereyim şimdi. on tane M on M var mı? on tanecik. Ciddi misin sen? M V P Franco aga be. Bak herkes <laughs> bak M V P'lerin ar- yani altınların arasında şöyle bir şey var. sıfır, sekiz nokta sıfır K D A, sekiz nokta iki, sekiz nokta dört K D A. Aa, kimse aktif değil lan. Yürü amına. Neyse ki ki.